Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda Luke Cage buff gameplay yapacağız arkadaşlar. Bu da gecikti, kusura bakmayın. Bütün buff videolarını tek seferde yapmaya çalıştım. Evet, Luke Cage'imiz iki yüz kopya arkadaşlar. Özelliklerinden kısaca bahsedelim. Değişen özelliklerinden yani. Artık her seviyede e, dört saniye yok edilemez e, kazanacak. Kopyalı olması yeter dört saniye kazanmak için. Ondan sonra e, dolum süresini daha da azaltmışlar galiba. Yoksa daha mı fazlaydı onu tam hatırlamıyorum. E, ve yeni bir özellik. Yok edilemezi dolum süresinde değilken arkadaşlar bin beş yüz blok becerisi kazanıyor. Bu çok güzel e, dayanıklılık veriyor Luke Cage'e. Her türlü yerde. bin beş yüz az değil çünkü. Zaten ustalıklardan da sekiz yüz veriyoruz. Artı bir de bin beş yüz onu oldukça e, dirençli yapıyor. Ondan sonra arkadaşlar e, bunu biraz daha bölüştürmüşler. Rakibin üstündeki her özgün takviye, e, pardon özgün zayıflatıcı başına bin yüz seksen dokuz buçuk saldırı. Ee, özgün olmayan takviye, e, zayıflatıcı başına da beş yüz doksan dört yani altı yüz saldırı kazanıyoruz. Rakibin üstüne zayıflatıcı attıkça yani kısacası arkadaşlar saldırımız bir hayli artacak. Ee, travma ve yorgunluk zayıflatıcıları da arkadaşlar rakibin özel saldırıları esnasında duraklatılıyor. Travmayı L üç ile atıyoruz sanırsam arkadaşlar. Uzun dövüşlerde bir tane L üç deneyebiliriz. Onu da test etmek isterim. Ee, kış, şey, kış askeri dövüşünde, labirent dövüşünde. Onun dışında arkadaşlar ee, ağır saldırıda artık rakibin e, zayıflatıcılarının sürelerini, süresini uzat, uzatmamızı sağlayan zayıflatıcı atıyor arkadaşlar. on iki saniye sürüyor o. Ve bizim rakibin üstüne attığımız her yorgunluk arkadaşlar artık yüzde seksen ihtimalle atacak. Bunun, atılacak. Bunun ihtimalini çok arttırmışlar. yüzde seksen ihtimalle hafif saldırılarımızla atıyoruz ama bunu. Ee, ve her attığımızda da arkadaşlar bir sonrakinin tetiklenme ihtimali yüzde beş düşecek. Yani ilkini atınca ikincisi yüzde yetmiş beş ihtimalle tetiklenecek. İki tane attığımı yüzde yetmiş, altmış beş, altmış, altmış beş, maksimum yirmi kez istiflen-, istifleniyormuş. yirmiye çıkmamız da mümkün mü bilmiyorum. O kadar şanslı olur muyuz? yirmi tane atacak kadar bilmiyorum. Ee, özel saldırı üç attığımız zaman da arkadaşlar bunlardan iki tane daha atıyoruz. Ee, bu neymiş? Rakibin üstündeki her yorgunluk zayıflatıcısı başına arkadaşlar yüzde yirmi beş, e, güç oranını azaltıyoruz. Maksimum altı yani yüzde yüz yirmi beşe kadar çıkıyor bu. Yok, yüzde yüz elliye kadar çıkıyor. Ee, gayet güzel. Vallahi güç kazananların, e, güç oranlarını tersine çevirmek için çok iyi. Ve rakibin üstüne altı tane yorgunluk attığımız zaman da, e, rakibin kritik direncini sıfırlayan bir zayıflatıcı, pasif atıyoruz. Bir dakika, pasif demiş ama bunu zayıflatıcı olarak atmadık mı biz ya? Ben test ettiğimde. Ben test ettiğimde sanki bunu zayıflatıcı olarak değil de, pasif olarak değil de zayıflatıcı olarak atmıştı diye hatırlıyorum. Belki yazım hatası vardır. Evet, gene e, üç tane rakipte test edeceğim. Sonra da bir kış askerine gitmek istiyorum L üçün denemek için. Savaş alanlarında gene kullanabilirsiniz bence arkadaşlar. Ama e, uzun dövüşlerde gene bence biraz etkisiz kalabiliyor. Şimdi test edeceğiz. Bunda L birdeki sersemini artık sadece rakibin üstünde e, şey varken atabiliyoruz arkadaşlar. Neydi onun adı? Sarsıntı varken atabiliyoruz. Sarsıntı yokken atamayız. Evet, hafif saldırılarla oynuyorum ki arkadaşlar e, rakibin üstünde yorgunluk atayım. Bakın sekize çıktı. Sonra arkadaşlar L ikimizi atarken üstüne en az beş tane e, şey olması gerekiyor. Bakın zayıflatıcı olarak değil pasif olarak attı sandırı. Demek istediğim oydu. altıya çıktı mı atıyor bu arada onu. Evet, bir zayıflatıcı da andacımızla geldi. Sonra L bire atıyorum. Sersem böyle geliyor. Hmm, üç kere vurmamız gerekiyor. Tamamdır. Ve her L bir attığımızda sersemin süresi azalıyor arkadaşlar. Bir sonraki e, sarsıntıya kadar iyice azalıyor. Bir sarsıntı daha atmam lazım benim mesela o sersem süresini yenilemem için. O yüzden şimdi gene L ikiye gidiyorum. Mesela burada unuttuğum bir şey arkadaşlar, ağır saldırı atmadım. Ağır saldırı atsam ekstra bir zayıflatıcı daha atmış olacaktım. Ve daha fazla hasar verecektim. Onu hemen göstereyim size. Bu zayıflatıcının süresini de uzatıyor aynı zamanda arkadaşlar. Unutmayın en az beş tane olacak yorgunluk. Ve indi. bir dakika on bir saniye sürdü. Eğer ağır saldırı atsaydım bir tık daha e, hızlı olabilirdi. Çünkü biliyorsunuz özgün zayıflatıcı başına ekstra saldırı kazanıyoruz. Ne kadar da o tam ona da bir bakalım. Evet, bin iki yüz saldırı arkadaşlar. O yüzden önce ağır saldırıyla başlamak önemli. Zayıflatıcılarımızı atmadan arada da yenilemek lazım. Ağır saldırıyla direkt zaten alıyoruz şeyi üstümüze, saldırı bonusunu. Sonra yorgunluklarımızı atmaya başlıyoruz hafif saldırı atarak. Evet bakın saldırı pasif değil aktif atıyor. Pasif ikon değil o. Ya yazım hatası var ya da yanlış yapmışlar. İkisinden biri. Evet, seni de atalım, öyle L iki atalım. Bu zayıflatıcı önemli. altıya çıkaralım tekrar. Hemen bir L bir. Bir ağır atıp gene yenileyelim şunu. Sonra bu şekilde devam. Bakın savaş alanlarında rakip inmişti bile arkadaşlar. Şimdi mesela sersem daha çabuk kalkacak. Bir tane ağır saldırı atabildim sadece.
Artık atmama bile gerek yok L bire. Hemen kalkacaktır sersem çünkü. Ama zaten dövüşün sonuna geldik. Yine patlama hasarını veriyor L birde. Evet, bunu da bir dakika yedi saniyede aldı. Gördüğünüz gibi hep aynı sürede alıyor. Ama savaş alanlarında cidden düz bir dövüşü çok hızlı bitirebilir. Dayak yediğiniz zaman sizi bir, bir, bir seferliğine koruyacak özelliğimiz de var zaten arkadaşlar. Aynı rotasyon, gene ağırla başlıyoruz. Ama yavaşlatma atmıyor ne yazık ki. Juggernaut biraz daha uzun sürecek o yüzden. Yavaşlatma erişimi olsaydı çok güzel olurdu valla. Ama şimdi şey atacak ya, sarsıntı. Oradan yani ya, durdurulamaz açmasını engelleyebiliriz belki. Evet, iki tane sarsıntı attık. Mistik olunca arkadaşlar iki sarsıntı atıyoruz. Ona değinmeyi unuttum. Evet, sarsıntı kalkıyor. Şimdi yeni sarsıntımıza gidelim. Evet, bakın ne hale getirdi Juggernaut. İşte böyle. Bunu da bir dakika on yedi saniyede aldı. Süre aynı yani. Ama bu rotasyon savaş alanlarında yapsanız vallahi manyak hızlı alır. Gerçekten rakibini. Şimdi şöyle bir gidelim. Tabii, e, hasar gene aynı kalmış gibi geldi bana arkadaşlar. İşlevi daha çok artmış. Hasarını daha kısa sürede veriyor sadece ama hasarı aynı. Sadece daha kısa sürede veriyor. Daha kısa sürede vermesi savaş alanları için fark eder. Tabii ki daha fazla hasar vermek demek bu çünkü. Ama mesela Mistiklerden artık Doom'u da çok güzel alacak. E, kritik direncini sıfırlayacağı için Doom'un. Sasquatch'ı zaten iyi alıyordu. E, onunla ilgili bir sıkıntısı yok. Ondan sonra yakma bağışı yok. Man-Thing'i kesinlikle çok iyi alır. Ee, yine zehir yer tabii üstüne ama iyi Man-Thing counter'ı olur gerçekten böyle patlı, patlama hasarları verdiği için. Zaten iyi Rintrah counter'ı. Bunları kullanabilirsiniz. Onun dışında mistikler e, haricinde arkadaşlar kullanabileceğiniz pek fazla yer olduğunu düşünmüyorum. Yine çünkü çok hızlı oynamanız gerekiyor Luke Cage'de. Mesela domino alamazsınız. Örnek vereyim. Her vuruşta zayıflatıcı atamayacağım için deli gibi kritik başarısızlık yeriz üstümüze. Mistikler için iyi bir çözüm var artık Luke Cage. Ee, iyi e, bilim, bilimi bul, yani top bilim hero'larını bulamayan kesinlikle Luke Cage yükseltebilir artık. Ee, efektif bir şampiyon haline gelmiş. Ama tabii e, biz bilimlerde müthiş bir bilim değil. Tabii ki. Mesela Red Guardian daha iyi diyebilirim Luke Cage'den kesinlikle. Ama mesela Luke Cage'in kanama bağışıklığının olması Ee, ve temassız fiziksel saldırılarının da hasarını düşürmesi onu çok dirençli yapıyor. Direnç açısından Red Guardian'la eşdeğer gibi. Ee, sonuçta ikisini de bence kullanabilirsiniz arkadaşlar. Eşdeğer olmuşlar gibi bir yorum yapabilirim. Ee, onun dışında süper yeteneğinin olması bence yirmi kopya olması yeterli. iki yüz kopya olsa daha dirençli hale geliyor tabii ki. Ama hasarı artmıyor. yirmi kopya olsa gene sizi tek seferliğine korur. Evet, bu videomun sonuna geldik. Luke Cage ile ilgili sorularınız varsa bekliyorum. Görüşmek üzere.